Nerede hata yapıyorum bir türlü anlamadım. Bir türlü zengin olamıyorum. Sabahtan akşama kadar çalışıyorum. Bir türlü biriktiremedim şu elmasları. Bir zengin olsaydım görecektiniz. Ben o başkan gibi olmayacağım. Bütün fakirlere, garibanlara yardım edeceğim. Herkese dağıtacağım elması. Başkana bakın, tek başına yiyor. Aha! Ne oluyor? Bu adam kim? Ah! Merhaba, ben Avukat Mahmut. Avukat Mahmut mu? Başıma bela gelecek. Galiba yanlış geldiniz. Görüşürüz. Kesin kötü bir haber verecek. Ah! Yanlış geldiniz galiba. Benim avukatla falan hiç işim olmaz. Görüşürüz. Yanlış. Siz gidin. Şuna bakın, inatla kap... Aha! Ne oldu? Siz galiba yanlış anladınız. Ben buralarda bir tane iş adamı arıyorum. İş adamı mı? Bu köyü görüyor musun? Burada iş adamı olur mu hiç? Ama köylülerin hepsi sizi gösterdi. Ne? Onlara sakın inanmayın. Yalan söylüyor. Hepsi kerizdir. Sakin olun. Korkmanıza gerek yok. Dedenizden size miras kaldı. Miras mı? Nereden biliyorsunuz benim olduğumu? Miras buralarda oturan çok büyük bir iş adamına kalmış. Buralarda oturan çok büyük bir iş adamı. Beni tarif ediyor resmen. Evet, ben de çok büyük bir iş adamıyım. Dükkanlarım var bir sürü. Demek çok büyük holdinginiz var. Ne üzerine? Ne üzerine olacaklar? Hamburger. Demek franchise hamburger dükkanlarınız var. Bir tane var aslında ama evet doğru. O zaman aradığım iş adamı sizsiniz. Bu kadar heyecanlandırmanıza gerek yok la. Dedem zaten fakirdi. Açlıktan ağzı kokardı. Ne kadar miras kalmış olabilir ki? Verin ne kadarsa hadi gidelim. Elinizde miras kalan elmaslar şurada. Beni oraya kadar yürütme 3 tane elmas için ya. Bakalım. Bunlar mı? <laughs> Sandığa bir tane elmas mı koydunuz anlamadım ki. Ah! Ne kaç tane kalmış da, 5 tane mi? 5 mi? Bu sandıkların hepsi ağzına kadar elmas dolu. Ana, senin deden o dedesi bu kadar zengin miymiş la? Dedem insanlarla arası hep mesafeliydi. Niye? Çünkü açlıktan ağzı çok kötü kokuyordu. Buralardaki iş adamı, demek ki dedem saklamış elmaslarını, değil mi? Evet efendim, isterseniz bundan sonra ben sizin avukatınız olabilirim. Duydunuz bir efendim dedi. Böyle şeylere alışmam gerek. Tamam, izin verdim, sen benim avukatımsın. Peki efendim, elmaslarınız hayırlı uğurlu olsun. Şimdi heyecanlandım. Bu zenginliğe biraz alışmam gerekecek. Miras 535 bin mi? Evet efendim, tam o kadar. Bu kadar elması nasıl harcayacağım acaba? Evet efendim, çok fazla. Şimdi çok heyecanlandım. Zenginliğe alışmam gerekecek. Ben diğer zenginler gibi kötü olmayacağım. Eski mütevazı hayatıma devam edeceğim. Eskiden nasıl yaşıyorduysam öyle yaşayacağım. Pardon, bize 3 tane hamburger getirir misiniz? Ne? Anlamadım, ne dedin sen? 3 tane hamburger. Sen beni garson mu sandın? Gidin şuradan. Şunlara bakın. Ben bugüne bugün çok zengin birisiyim. Benimle konuşmanıza biraz dikkat edin. Görmemişin elması olmuş, almış yemiş. Ne yapmış? Yemiş. Siz galiba benim şu arkamdaki korumaları görmüyorsunuz. Yo, nerede?
Benim birkaç tane korumaya ihtiyacım var. Bu köylüler bana suikast düzenleyebilirler. Peki efendim, hemen çağırıyorum. Birkaç tane dediysem 10-20 tane olsun. Peki efendim. Şimdi farkına varıyorum, bu ev ne kadar dandik. Aha, korumalar gelmiş. Hoş geldiniz. Bundan sonraki göreviniz beni korumak. Peşimde çok tehlikeli mafyalar olabilir. Aferin. Canım en sevdiğim avukatım. Bana bir sürü koruma getirdi. Şu arabaya bakın. Bu araba senin mi? Evet efendim, benim. Ha, güzelmiş, sevdim. Bir tane kendime böyle bir araba almak istiyorum. Tabii efendim, daha iyisini de alabilirsiniz siz. Yok la, gerek yok. Ben öyle fazladan araba almam. Bir tane yeter. Baksana, bu her şeye yeter. Güzelmiş. O zaman sen burada bekle, ben gidip kendime bir tane araba alıp geliyorum. İsterseniz korumalardan birisi alabilir efendim. Korumalar mı? Yok gerek, ben kendi arabamı kendim alırım. Şuradan biraz elmas alalım. Şunları alalım. Yanımda yedek olarak bulunsun. Gidelim. Zaten bir tane araba alıp geleceğim. Şu an hala inanamıyorum. Zengin mi oldum şimdi ben? Gitmişken bir tanecik araba almayayım dedim. Birkaç tane araba aldım. Sonra bir baktım hızımı alamamışım. Galerideki bütün arabaları almışım. Ne yapacaksınız da işte zenginlik. Oo, şu bakın, bir sürü araba satın almış. Benim zaten çok fazla elmasım var. Kendime güvenli bir ev yapıp elmaslarımı onun içine saklamam gerekiyor. Arabalarımı şuraya koyacağım. Koyalım şuraya. Aynı arabadan birkaç rengini satın aldım. Ha, diğer arabalarımı da koyacağım şuraya. Koyalım. Koyalım. Acaba çok fazla mı aldım? Alt tarafı birazcık elmas harcadık. Ne olacak sanki? Koyalım şunları da. Şunu da koyalım. Bunu da koyalım. Ay, şunlara bakın. Al işte bu kadarcık araba aldım. Ha, tamamdır, şunlara bakın. Şu arabaları gördüğümde eski fakirlik günlerim aklıma geldi. Bir tane araba, şunun farını satın alamazdım. Ha, şimdi bir sürü araba satın aldım. Eski fakirlik günlerim. Güzel antik arabalar da satın aldım. Şuna bakın. Ha, görüyor musunuz? Ha, bir tane Bugatti aldım. Neyse, elmaslarım ortada duruyor. Bir tane güvenli ev yapıp elmaslarımı gizli odama saklayacağım. Tamamdır, evi buradan taşıyacağım. Seçelim. Alalım evimizi şuradan. Gizli sandığımda dedemin tabancası vardı. O tabancayı altın kaplatacağım. Ha, tamamdır. Avukat nereye gidiyorsun lan? Şurada dur işte. Avukat sen niye sana saygı duyacak değiliz. Eski evimin yerini düzeltliyorum. Yeni evim için birkaç tane malzeme satın aldım. Önemli değil, birkaç tanecik elmas. Seçelim şu evi. Bu evi elmasa döndüreceğim şimdi. Ayarlayalım. Buraları da ayarlayalım. Tamamdır, güzel oldu. Şunları sileceğim. Onun yerine şunları da koyacağım. Şunu da koyalım. Şu kapıyı sileceğim. Onun yerine şifreli bir kapı satın aldım. Şimdilik 1 2 3 olsun. Tamamdır. Ben öyle dandik yataklarda yatamıyorum. Belim çok ağrıyor. O yüzden böyle bir yatak satın aldım. Tamamdır, güvenlik kameraları koyacağım.
Şuraya da koyalım. Buraya kadar yeter. Tamamdır. Çok önemli bir şahsiyet olduğum için kırmızı halı sereceğim evime doğru. Ayarlayalım şunu. Tamamdır, dikenleri dizelim. Şunları da dizelim. Zenginliğe yavaş yavaş alışmaya başladım. Tamamdır. Şuraya da koyalım. Sandığımın birisini halının altına gizleyeceğim. Şu halının. Tamamdır. Sandığı koyalım altına. Elmasları bunun içine taşıyacağım. Bir tane de gizli oda yapacağım. Şuraya kitaplık dizeceğim. Tamamdır. Buraya bir tane gizli buton koyacağım. Burada. Ayarlayalım. Sandıkları buraya dizeceğim. Dizelim şunları. Elmaslarımın hepsi bu sandıklara sığacak. Tamamdır. Bilgisayarımı şuraya koyacağım. Koyalım. Karnım çok acıktı. Bana bir tane aşçı bul. Şu keriz korumaları söyle, elmasları taşıyıp evi korusunlar. Peki efendim. Bu kapının şifresini daha sonra değiştireceğim. Ah! Ha, demek yemek hazır. Evet efendim, size çok güzel yemekler hazırladım. Hayatımda ilk defa süper hamburgeri yiyeceğim. Alalım şuradan. Ben bunların hepsini yersem çok fazla kilo alırım. Neyse yiyelim şunu. İyi misiniz efendim? Bir saniye. Yoksa yemekler zehirli miydi? Yok lan, ne zehri, iyiyim. Ha, yemeğe devam edeceğim. Şu hamburgeri de yiyelim. Olsun, yiyelim. Bir tane daha yesem bir şey olmaz herhalde, değil mi? Yiyeyim mi? Alın işte, hemen kilo aldım. Yemekleri çok güzel yapmışsın, aferin, sevdim. Ha, şimdi beni iyi dinleyin. Bu kırmızı halı her gün burada duracak. Siz de her gün süpüreceksiniz. Heh. Polis geliyor. Niye geliyor ki acaba? Suçlu falan hiç gelmesin. Bu sefer ben hiçbir şey yapmam. Korumalar beni korur. Şu hamburgeri de yiyelim bari. Niye geliyorlar acaba polisler? Daha fazla yiyemeyeceğim. Ah! Olamaz, başkan gelmiş. Şu kerataya bak, benim gibi kırmızı halı sermiş. Bana çok özeniyor bu. Ha, niye geldi acaba? Ha? Avukat, senin burada ne işin var? Git hemen. Sizi ilgilendiren bir konu var. Beni mi? Ne oldu? Ha, sen nereden buldun bu elmasları? Nereden bulacağım? Bana dedemden miras kaldı. Saçmalama. Ha, İnanmıyorsan avukata sor. Evet, burada yaşayan bir iş adamına miras kalmış efendim. Ha, duydun mu? Ha, sen iş adamı mısın? Evet, hamburger dükkanım var. Ne? Hamburger dükkanı mı? Evet, iş adamı sayılırım yani. Bu miras bana dedemden kaldı. Sana mı? Evet, ben iş adamıyım. Yani sen iş adamı değil misin? İş adamı, aslında ben de bir iş adamıyım. Kusura bakmayın efendim, mirası yanlış kişiye verdim. Ne? Yanlış kişiye mi? Çabuk şu adamdaki bütün elmasları toplayın.
Bu işte yanlışlık olduğunu anlamıştım zaten. Benim dedemin açlıktan ağzı kokuyordu. Bari şuradaki pembe araba benim olabilir mi? Hayır, hepsi benim. Evet, bugün bu avukat beni birisine benzetmesi yüzünden dedemde miras kaldığını sandım. <laughs> Yine de bir günlük milyoner hayatı yaşadım. Şu arabalarıma bakın. Eğer bugün yaşadığım milyoner hayatını sevdiyseniz yorumlara 1 yazın. Eğer benim de gerçek milyoner olmamı istiyorsanız yorumlara 2 yazın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranın sağına ve soluna bir tane video çıktı. İzlemediyseniz üstüne tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz.